Merhabalar, August Ebru ben. Bugün sizinle birlikte bir lale buketi hazırlayacağız. Bunu her zaman söylüyorum. August bir çiçek olsa lale olurdu. Herhalde en sevdiğim çiçeklerden birisidir lale. Her ne kadar biraz nazlı ve biraz hassas da olsa yapısı gereği, formu gereği ve çeşidi gereği laleyi çok seviyorum. En çok yaptığımız buketlerden birini hazırlayacağız sizler için. Aslında burada birden fazla lale var ama ben bugün sizler için Columbus yapacağız. Bu birazcık katmerli bir laledir. Birlikte buketimizi toplayabiliriz. Şöyle ki aslında bir buketi hazırlarken öncelikle mutlaka sizlerin bütçesini öğreniyoruz. Genelde müşterimiz bize bırakıyor ve biz haftanın çiçeklerini paylaşıyoruz ve bütçem bu kadar, şu renklerde bir buket istiyorum diyor. Ve biz de onlara çiçek tercihleri dahilinde buketlerini hazırlıyoruz. Kimi yuvarlak buket sever, kimisi modern buket sever. Mutlaka nasıl bir tarzda çiçek istediğini de tabii ki soruyoruz onlara. Bir aranjmanı hazırlamak için bir süreye ihtiyacımız oluyor. Yani bir aranjman hazırlamak minimum bir 20-25 dakikamızı alıyor. Çiçeğin niteliğine göre ve istediğiniz aranjmanın özelliğine göre değişiyor. Her buketi bu kadar daha hızlı bir şekilde toplayamıyoruz tabii ki. Kullandıklarımız aslında biraz garnitür. Çünkü lale soğanlı bir bitki. Ve bu biraz da uzun bir lale. O yüzden ister istemez böyle birazcık boynunu bükmesin ve biraz onun duruşunu da sabitlemek için birazcık garnitürlerle destekliyorum. Soğanlı bitkilerin birbirleriyle duruşunu çok seviyorum. Garnitür olarak da genelde okaliptüs tercih ediyorum. Tabii bu bir sade lale buketi ise bazen daha karışık aranjmanlarda daha farklı formlarda kullanıyoruz. Bu sadece lalelerden oluşan bir aranjman. Burada benim için önemli olan noktalardan biri de lalenin yapraklarını koparmamak. Bazen bunu talep ediyorlar bizden ama lalenin aslında bu kadar asker gibi durmasını sağlayan ve biraz daha formunu koruyan yaprakları, çiçeğe ne kadar dokunursanız ve yapraklarına ne kadar müdahale ederseniz ister istemez formunu bırakacaktır. O yüzden mümkün olduğunca çiçeklere daha az dokunalım. Özellikle kafalarına. Bu neredeyse artık iskeleti tamamlanmış bir aranjman. Şimdi birazcık okaliptüs ekleyeceğim. August aslında 2,5 yaşında bir mağaza. Aslında hiç ilgimin ve bilgimin olmadığı bir konuydu. Hep böyle bir gün işte yüksek lisans biter, doktora devam eder, artık bundan sonra akademisyen olur diye düşündüğüm bir noktada hayatımda hiç beklemediğim bir şekliyle karşıma çıkmış bir şey. Genelde elim böyle şeylere çok yatkındır ama ben de aslında bu kadar rahat çiçek toplayabildiğimi aslında bu işe girdikten sonra öğrendim.
İnanılmaz keyifli, çok yorucu ama hayatımda hiç bu kadar keyif aldığım bir şey olmamıştı. İnanılmaz huzur veren bir şey. Çünkü her zaman herkesin en güzel anlarına eşlik ediyorsunuz. Hissi muhteşem, çok çok keyifli bir iş kesinlikle. Tabii bunun için de çok emek harcamak gerekiyor. Yani defalarca defalarca pratik yapmak çok önemli. Bir müşteri siparişi ise ve müşteri bana bırakmadıysa genelde mutlaka bir ambalajın onayını alıyorum. Onay almadan aslında çiçeğe makas bile vurmuyoruz. Aynı şekilde onay almadan aslında ambalajı da yapmıyoruz. Eğer bu bize bırakıldıysa soruyoruz. Hangi tonlarda nasıl bir ambalaj tercih edersiniz? Bu bana bırakılmış bir aranjman ve ben buna birazcık da Kolombus'un rengine yakışacak bir pembe seçeceğim. Suya dayanıklı ambalajlar kullanıyoruz. O yüzden hediye edeceğiniz kişi buketi nasıl muhafaza edecek diye tereddüt etmenize gerek yok. Geri dönüş aldığımız noktalardan biri çiçeğin muhafaza durumu. Genelde çok haklısınız. Ambalaj çok güzel ve çiçeğe inanılmaz yakışıyor ama bizler nasıl eve girdiğimizde montlarımızı çıkarıyoruz ve rahatlamak istiyoruz. Aslında onların da biraz rahatlamaya ihtiyacı var. Bu yüzden size bir aranjman geldiğinde mutlaka öncelikli olarak bir ambalajından çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Bir çiçek rahatlasın, kendine gelsin. Tabii ki ambalaj çok güzel ve çiçeğe inanılmaz yakışıyor. Ve ambalaj çok seviyorum. Yani bazen neden bu kadar çok ambalaj kullanıyorsun, neden bu kadar çok bağlıyorsunuz diyorsunuz ama ben o ambalajla birlikte çiçeğin bir bütün olduğunu düşünüyorum. Aslında buketi toplamak kadar ambalaj da benim için çok çok önemli bir detay. Hangi çiçek olursa olsun mutlaka ambalajını açın ve çiçekleri rahatlatın. Peki bu çiçekleri biz nasıl muhafaza ediyoruz? Tabii ki ben bugün lale buketi yapıyorum ve sizlere laleye nasıl bakacağımızdan biraz bahsedeceğim. Lale çok fazla su sevmez. Aslında şu kadarcık bir su yeterli olabilir. Soğanlı bitkilere genellikle çok fazla su eklemeyiz. Burada tabii sıvı bir bitki besini var. Buketlerimizle birlikte sizlere böyle bir bitki besini de hediye ediyoruz. Burada çiçekleriniz her zaman sıvı besini muhafaza edilirken sizlere de ek bunu verebiliyoruz. Bunu nasıl kullanıyorsunuz? Soğanlı bitkiler çok fazla su sevmez. O yüzden sadece soğanlarını su alabildiği kadar eklemeniz, benim tavsiyem içme suyu ama çeşme suyu da ekleyebilirsiniz. Paketin yarısını eklemeniz yeterli. Temiz vazo, temiz su. İçerisine paketin yarısını ekleyin ve birazcık karıştırın. Lale soğuğu çok sever. Bazen şöyle geri bildirimler oluyor. Lalem hemen kapandı, lalem hemen açtı gibi. Lale açacaktır. Yani özellikle bu katmerli bir lale. Bu böyle yavaş yavaş sıcak gördükçe kafasını açacaktır. Bence lalenin açmış hali de çok güzel. Ama siz böyle biraz daha kapalı kalsın, daha böyle zımba gibi dursun istiyorsanız içerisine 1-2 tane buz atabilirsiniz, bozuk para atabilirsiniz ve böylece soğuk su lalenin her zaman daha İyi durmasını sağlayacaktır. Ama tabii ambalajdan çıkmış bir lale. Temiz su, temiz vazo. Ne kadar çok suyunu değiştirirseniz çiçek o kadar keyifli kalır. Hatta mutlaka böyle 1-2 santim saplarından da keserseniz çiçeğin kanalları daha iyi su çekeceği için daha iyi kalır. İsterseniz tekli bir lale, isterseniz kocaman bir lale buketi. Zaten genelde lale buketleri böyle 50'li 100'lü değilse hep böyle daha orta boy günlük buket niteliğinde kalıyor. Buketlerinde genelde biz soğanlı bırakıyoruz tabii ki ama bu eğer bir gül olsaydı veya bir krizantem olsaydı tamamen çiçeklerini temizliyoruz. Yani aslında sudaki yeşillenme, sudaki kötü koku, çiçeğin yapraklarının suya temas etmesinden kaynaklı. Suya koyduğumuz çiçekte ne kadar az yaprak olursa çiçeğin kendisi o kadar rahat besin alacaktır. Tabii lalede bu söz konusu değil çünkü lalenin soğanlarının olduğu kısmın suya değmesi yeterli olduğu için üst kısımlar çok fazla etkilenmiyor. Tanışma çiçeği bile denebilir buna. İsteme çiçeği için biraz küçük ama tanışma çiçeği için veya gönül alma çiçeği için harika bir çiçek. Buradaki mesela okaliptusları da kumsallarla birlikte muhafaza edebilirler. Okaliptus aslında hem böyle tazeyken o kokusu ve dokusuyla biraz daha keyifli ama çöp atana kadar kalabilecek bir tane tür. Kuru da çok rahat kullanılabilir. Kafamda toplanıyor. Gidişatına göre birazcık değişiklikler yapabiliyorum. Mesela bu aranjmanın önü birazcık açık oldu. O yüzden birazcık lalenin boylarına müdahale ediyorum. Buketimiz hazır. Kolombus lalelerden ve taze okaliptuslardan size günlük bir buket hazırladık. Yanında bitki besiniyle birlikte gönderiyoruz. Lütfen kullanma talimatlarına dikkat edin. August laleleriyle keyifli günler dileriz.